Her İttihatçı muhakkak 2. Abdülhamid'i bir şekilde öldürmeyi aklından geçirir veya bunun şeylerini yapar, planlarını yapar. Mesela Enver Paşa için ondan örnek verelim. Evi Beşiktaş'tadır mesela Enver Paşa'nın. En büyük hayali Sultan Abdülhamid Hırkayı Şerif ziyaretine giderken evinin önünden geçecek ve onu tüfekle vuracaktır. <laughs> Enver Paşa'nın hayali budur yani. Ve mesela işte Kazım Karabekir şunu düşünür. Alemdar Mustafa Paşa gibi bir Rumeli ordusu hazırlayıp İstanbul'a basıp Abdülhamid'e darbe yapmak, tahta indirmek, öldürmek ve dolayısıyla yani bir taraftan bu baskı var ama bir taraftan da her o dönemdeki İttihat Terakki'yi savunan her gencin kafasında Abdülhamid'i öldürmek var.